Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz devam ediyor. Bugün sizlere Ankara ilçesi Kızılay'da bulunan Atelsan Elektronik'ten sesleniyoruz. Yanımızda da firmamızın sahibi Mahir Atalay bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Buyurun.
Şimdi Mahir Bey, öncelikle sizleri tanıyalım. Sektöre nasıl girdiniz efendim?
Sektöre e, satış elemanı olarak bin dokuz yüz seksen yedi yılında başladık. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında da kendi firmamızı kurduk. bin dokuz yüz seksen sekiz yılından bu yana sektörde faaliyet gösteriyoruz.
Peki Atelsan Elektronik'i tanıyabilir miyiz?
Evet. Atelsan Elektronik, yazar kasa, terazi, baskül, klima. Teknosa'nın bayiliği var. Ee, Türkiye'de ilk klimayı Ankara'da satan firmalardan birisiyiz. Mitsubishi klimaların Ankara'da e, ilk satıcılarından biriyiz. <clears throat> Olivetti yazar kasa, Sharp yazar kasa, e, daha sonra Teknosa yazar kasa, Profilo yazar kasa ve şu anda e, yeni nesil Profilo Verifon'un satışını ve servisini yapmaktayız.
Hı hı. Evet.
Ankara içerisinde yaklaşık elli beş bin civarı bir şeyimiz var, müşteri kitlemiz var. Bu elli beş bin müşteriye e, hemen hemen servis ve şeyinde minimum, yani binde bir şikayet hedefimiz, binde bir şikayet e, algısıyla çalışıyoruz. Ki bunu da inşallah e, tutturduk sayılır. <clears throat> e, yani şey, e, elimizden gelen müşterinin memnuniyeti bizim için paradan daha önemli.
Hı hı.
Para, e, Robert Bosch'un dediği gibi para kaybetmektense, müşteri kaybetmektense para kaybetmeyi göze alıyoruz biz. E, bu vesileyle <clears throat> ya bundan sonraki hedefimiz bu yeni nesil bu ürünlerin programı, eğitimi, banka yüklemesi, her şeyini biz yapıyoruz.
Hı hı.
Müşteri bizden aldığı bu ürünü başka hiçbir şeyle uğraşmıyor. Sadece bankasına telefonunu, B C A numarasını verdiği anda buradan biz e, kurulumun her şeyini gerçekleştiriyoruz ve müşterinin ayağında hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Müşterinin en ufak baş ağrıdığı zaman bizimle muhatap oluyor.
Hı hı.
Evet. Başka?
Evet, şimdi bu özellikle yeni nesil ürün e, çok kolay. Gerçekten de her e, mutlaka firmanın e, bu tarz bir cihaza e, ihtiyacı var şu an.
iki bin on altıya kadar Türkiye'de üç buçuk milyon cihaz değişecek. Bu ve bunun benzeri cihazlarla değişecek.
Evet.
Yani Türkiye'de şu an...
Aslında hayatımızı da kolaylaştıracak tabii ki bu cihazlar. Bir de öyle bir artısı var.
Tabii, tabii ki, tabii ki. Evet, evet, evet.
Peki bu geniş ürün gamınızla, bu hizmet kalitenizle biz bundan sonra sizi nerelerde göreceğiz?
Evet.
Şu an Ankara ve tüm e, bel yakın çevrelere hizmet götürüyorsunuz.
Ankara Ankara'nın tüm ilçelerine hizmet veriyoruz. Ee, Ankara içinin haricinde internet üzerinden satışımız Türkiye'nin her tarafına var.
Ee, sadece burada biz Türkiye'nin diğer illerine yolladığımız ürünlerde burada kurulumunu, programını yapıyoruz. Ve e, hazır vaziyette gidiyor müşterinin eline. Kars'taki, Edirne'deki bir müşterimiz bizden gayet rahatlıkla bu ürünü alıp e, kullanabilir.
Evet, peki Atelsan Elektronik'e ne kadar güvenebiliriz? Ya sattığınız ürünün ne kadar arkasında duruyorsunuz?
Atelsan, az biraz önce bahsettim. elli beş bin müşterimizden elli beş tane şikayet anca çıkabilir. O da zaman e, sıkıntısıyla yaşanmıştır. E, yani e, inşallah bundan sonra da olmayacak şikayet.
Sattığınız ürünün sonuna kadar arkasındasınız.
Arkasındayız.
Hem teknik servisinizle e, çözüm odaklı çalışan bir e, firmasınız.
Evet, evet. Evet, evet. Evet.
E, umarım bu şekilde aynı kalitede yıllar boyu şirketinizin...
yirmi sekiz yılda, bu yirmi yedi yıla giriyoruz. yirmi yedi yıldan beri e, hiçbir müşterimizi üzmedik. İnşallah bundan sonra da üzmeyeceğiz.
Evet, sizinle aynı işi yapan firmalardan gerçekten de çok farklı yönleriniz var.
Buyurun.
Kaliteniz dedik, sözünüzün arkasında duruyor olmanız ve elbette uygun fiyat politikası.
Evet. Evet. Fiyat politikamız, e, biz fiyatı, biz imalatçı değiliz. İthal eden distribütör firmaların herhangi birisinin e, ürünü satıyoruz. E, fiyatta tabii ki onların uygulayacağı şeyler, politikalar bizi e, işte yüzde on civarı bir kar marjıyla çalışıyoruz. Bu kar marjını elimizden geldiği kadar müşteriye belki yüzde altı ile yedi ile mal satışı gerçekleştiriyoruz. Kar marjlarımız düşük.
Mahir Bey, şubeleriniz var mı efendim?
Buyurun. Şubemiz iki yıl önce Gimat e, Öz Ankara Toptancılar Sitesi birinci blok No on yediye bir şube açtık. Buranın esas amacı e, baskül, terazi ve klima ağırlıklı çalışmak için dört katlı bir yerimiz var. Bu dört katlı yerimizde e, müşterinin daha rahat edebilmesi için, ürünlerin daha rahat sergilenmesi için showroom giriş katımız, e, üst katlar atölye ve burada e, müşteri her halükarda istediği şeyi, ürünü inceleyip, görüp servis şey, buradaki yerimiz biraz küçük biliyorsunuz gördüğünüz gibi.
Hı hı.
E, bu şekilde bir şey yapıyoruz. Orada iki yıla yakındır faaliyet gösteriyoruz. Bu iki yıllık e, faaliyetimizde yine orada belli bir müşteri adedi ve şeyi yakalandı. Müşteri mümkün olduğu kadar oraya alıştırmaya, yani ayak alışkanlığı daha rahat, ulaşım daha rahat olduğu için oraya e, alıştırmak için uğraşıyoruz.
Hı hı.
İnşallah bunda başarılı olacağız.
Peki biraz da ekibi tanımak istiyorum. Kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz?
Şu an iki kişi e, Gimat'taki yerimizde var. E, bir teknisyen, bir e, şey arkadaşımız. Üç tane teknisyen, bir de sekreter arkadaşımız burada var. Toplam e, üç, yedi kişiyiz.
Evet, yedi kişiyle Ankara halkına hizmet vermekteyiz.
Evet, yedi kişi çalışıyoruz. Evet, evet, evet.
Peki buradan son olarak izleyicilerimize ve elbette Atelsan'ı bugüne kadar tercih eden tüm müşterilerinize ne söylemek istersiniz?
Tüm müşterilerimize, müşterilerimizin bize e, fiyat araştırması ve servisle ilgili her şeyde, her fırsatta diğer rakiplerimizi istediği an kıyaslayabilir. Bizden fiyat almadan Servis fiyatı veya satış, ürün satış fiyatı bizden fiyat almadan e, karar vermesin.
Karar vermesin.
Mutlaka menfaati olacağını görecektir.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum size Mahir Bey.
Rica ederim, rica ederim.
Bizleri burada ağırlayıp konuk ettiğiniz için başarılar diliyorum sizlere hizmet hayatınızda.
Rica ederim. İnşallah, inşallah tekrar görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Ankara Kızılay'da bulunan Atelsan Elektronik'ten seslendik. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.